Ve herkesi mutlu edecek tek yere geldik. Önce haşlanmış mumbarla başlıyoruz. Şimdi de kızarmış geldi. My birthday. It's my birthday. Gelsene aşkım, aşkım. It's my birthday. <laughs> Ay vallahi gerçekten doğum günüm. Gerçekten.
Evet. Aynen öyle.
Bugün dedim ki yeni bir video başlayayım. Aslında bugünün devamında vardı ama bugün böyle 24 saat bir doğum günü olsun.
Aynen öyle.
Öyle yapalım diye düşündük.
Kesinlikle.
Düşündüm ya. Az önce düşündüm. <laughs> Böyle bu yeni bir video başladık. Ay şimdi şuradan Cemil'den çıktık ve muzlu süt içmeye gidiyoruz.
Oo, kesinlikle.
Gerçek bir Adana doğum günüsü yaşatacağım size. <laughs> Saatlerimiz şu anda 17 gösteriyor. 00.17 ve muzlu süte geldik. Buralar bayağı şu anda karanlık ve bayağı her yer kapatmış. Ama doğum gününün ikinci mekanına varmamıza son 10 adım.
Doğum günü.
Aşkım yan demiş.
Tek derdimiz yan ve şey olsun.
Ferrari görünümlü Şahin olabilir. Benim Calvin Klein şeyim paketi yapamadım.
Hediye paketi yapmadın mı?
Zaman bulamadım. Özür dilerim.
Bunu kim söyledi sana?
Sen şimdi onu bunu bırak. Onu geç.
Bunu kim söyledi sana?
Onu geç şimdi. Sen beğenip beğenmediğine ne?
Bunu sana kim söyledi?
<laughs>
Bunu ben 10 gün önceki videoda dedim ki bana birinin bunu alması için beni gerçekten çok seviyor olması lazım dedi. <laughs>
Ve ben tamam mı? Kalktım.
Ve ben ya teşekkür ediyorum.
Aldım.
<laughs> Bak bu. Koku hala duruyor mu?
Aha. Hala duruyor. Hala duruyor.
İyi, kalıcıymış. Parfüm işte. Şeyden Sephora'dan. Ha, Sephora'dan parfüm.
Sephora'da da baktı.
Evet, şimdi doğum günü kahvaltısına <laughs> gidiyoruz.
Evet. <laughs>
Hazırlandık. Anneciğim yine yani çiftliğe gidiyoruz ama annem her zamanki gibi yani kalitesini belli ediyor, anlatabiliyor muyum?
Öyle. Öyle. İyiyim.
Böyle gerçekten şu taytlara var ya bayıldım.
Muhteşem.
Bunlardan 7 renk daha söyledik. Daha doğrusu bütün renklerini söyledim.
Gerçekten muhteşem ve yani siz bu videoyu izleyene kadar var mıdır bilmiyorum ama gerçekten çok iyi. Ve yine arkada çamaşırlar falan görünüyor. Neyse. Şimdi de çıkıyoruz ve üstüm de bu arada biliyor musun? İkisi de.
Evet.
Massimo Dutti'yi de ondan almıştım. Bunu da ve bu şekilde tam bir çiftlik kahvaltısı kombinimle hazırım.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Şeyi söyle, daha önce böyle küçük, bu tarz küçük işletmelere gittiğimizde hiç o şeyi alamadık de. Ama burası da videolarda nasıl görünüyorsa aynı şeyi aldım de. Ve video çektiğimizde bilmiyorlardı da.
Bence Mert söyledi her şeyi ama. <laughs> Şimdi çıktık Elim Usta'dan. Mert ne diyorsa artı bir. Yani altına imzamı atıyorum. Ve şimdi bir dili dışarıya gideceğiz. Ondan önce de dedik ki bir ARC outlet gördük. Göstereceğim birazdan. Oraya gideceğiz. Şimdi de umarım sesim geliyordur ya. Kulaklık neden takmıyorum bilmiyorum. Mikrofonum cebimde.
Cebinde niye takmıyorsun? Cebine alma.
Buraya geldik. Kahvaltıyla bitti zannettiniz değil mi? Bitmemişti. Tutamıyorum şu anda. İnanılmaz iyi değil mi? Bir de bundan istedim yanında.
Do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Aynen buraya.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
Hala alabilir miyim? Canlı mı? Canlı yayın mı?
Yok.
Benim
Çok güzel oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
Kamera açınca kameralara oynuyorum farkındaysan.
<laughs> Çekmemeye çalışıyorum sizi.
Çekebilirsiniz ya.
<laughs>
Ben meşhur insanım zaten. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
YouTube'da izledim.
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
We go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never
Şunu da yap. Yavrum.
really know what's going on.
Bu müziği beklemiyordum.
And even when you're next to
Müzik
Müzik bana da sürpriz oldu.
me, I feel like you were gone.
Pervane.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.